Gelin evine katılmak için evimi düzenliyorum part 2. Biliyorsunuz ki ben ve evim televizyona çıkacağız. Televizyona çıkacağımız için evimin çok temiz olmasını istiyorum. O yüzden bugün böyle koltuklarımı yıkayacağım. Şöyle koltuk yıkama makinemi getirdim ve koltuklarımı güzelce ıslattım. Dün çok sormuşsunuz arkadaşlar. Gelin evine ne zaman katılacaksın, nasıl katılacaksın, televizyonda yüzünü gösterecek misin diye. Ama yorumlardan tek tek hepinize cevap veremiyorum. Ben bu soruların cevabını story'den toplu bir şekilde cevap veriyorum. O yüzden merak ettiğiniz her şey için storylerime bakın. Koltuklarımı yıkadım, şöyle su çıktı. Aslında pek kirli değil, görüyorsunuz siz de. Şimdi de bu iki tane beyaz koltuğu yıkayacağım. Bakalım bunlardan nasıl bir su çıkacak. Aslında koltuklar kirli değil, işte ben öyle yıkamak için yıkadım. Yoksa su temiz, görüyorsunuz yani. Son olarak da ne yaptım biliyor musunuz? Koltuklarımı güzelce buharladım. Televizyona çıkacağım için gerçekten çok heyecanlıyım. Bütün detayları öğrenmek istiyorsanız storylerimi takipte kalın, izleyin derim. Oradan size toplu cevaplar veriyorum. Videomuz da buraya kadardı. Devamı story'den gelecek. Hoşçakalın. Takip etmeyi unutmayın.